Mi?
Ben şimdi Ömür'e gidiyorum. Fatih sen arabayı al.
Ee?
Kıyıda bekle.
Hiç gösteren yok.
Ömür, infon var mı?
Adam biri burada.
Marked a location.
Atıyor da göremiyoruz ki. Başkan sen görüyor musun?
Yok. Ömür'e vuruyor ama.
Ya ağaç geliyor ya. Fatih abi. Heh.
Solda açılıyor biri. Bak soldan açılıyor. Solda ağaçta.
Gördüm, gördüm, gördüm. Ben ona dürbün açtım. Sen bekle.
Info at Ömür, Vedat abi.
Marked a location.
He, evin arka gördüm.
Ay ya şurada ya biri de.
Marked a location.
Açıldı ama. Çok güzel.
Çok iyisin Ceyhun.
Aç. Vedo önündeyim. Vedo çok acil.
Bir dakika reis. Haber ses atıyorum.
Arkadaşları da
O soldaki arkadaş şu baygını çekseydin, baygını çekseydin. Çok güzel.
çektim, çektim. Son anda aldım. Enerji dönüyordum, aldım. Ha gördüm lan seni. Şuradan pikliyor.
Marked a location.
Pikle.
Oynadım.
Yapma Vedo, önündekini düşürmedi ki.
Düşürdü, düşürdü Ceyhun.
Seni bayıltana düşürdüm ben.
Bak bak şu evde var biri.
Marked a location.
Dikkat et.
Göstermiyor.
Tek kişi kaldı abi. Ya tek ya ikiler. Önümde.
Çıkar.
Oğlum oradan hemen binanın solunda.
Nereden düşürdün?
İnfo attığım binanın solunda.
Şurada.
Marked a location.
Hiç çıkarmıyor.
Fatih.
Fatih abi yetişmen lazım.
Beyler, beyler e, bizi koruyun bak. Bizi koruyun.
Oradan destek ver Ceyhun.
Ceyhun bize gelmesinler.
Çok iyisin Ceyhun.
Abi. Bir tane kaldı. Adam şurada da.
Marked a location.
Adam burada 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 burada.
Marked a location.
Abi destek destek atışı ya.
Abi oraya indiğini görmedim. Öldürdüm.
Tamam.
Ömür, Ömür'e git.
Abi oraya indiğini görmedim.
Ağaçtaki adamı aldın mı sen?
Fatih.
Aldım, bitti
Aldı aldı gel.
Fatih Ömür'e git.
bitti.
Fatih.
Gel. Çabuk gelmeniz lazım.
Abi adamın oraya indiğini görmedim. Ben evin köşede bekliyordum hala. Hah gitti, arabadan dolduk.
Ayıp ediyorsun, arabadan olur muyuz ya?
<laughs>
Hal, arabayı sakladım.
Abi bir şeyim kalmadı ya.
Vedat abi kusura bakma vallahi oraya gö- indiğini görmedim. Ben bu köşede bekliyordum o adamı. Hepsi yedi, hepsi yedi. Baygını kaldırttırma.
Görüş yok ki.
Kayada var.
Marked a location.
Üç kişi. Biri baygın. O kayadaki sakat.
Gördüm. Nereye baydın?
Sisin içi şurada.
Marked a location.
Baygınları görmüyorum ki.
Öbürkü nereden atıyor? Göremiyorum ki ya.
Bu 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 kaya.
Marked a location.
Abi bir dakikamız var, alan var.
Baydım onu.
Hangisi? Çok iyisin.
Tamam, kayayı baydım. Bak bak bak.
Orada sislediklerine göre
O da mı baygın?
İki baygın son. Aa, hepsi bitti. Hepsi öldü. Arabayı getir Fatih abi.
Fatih arabayı al.
o Lamborghini mi süreceğim şimdi ben?
<laughs> Abi. A V M'nin ne yargı dağıttım lan ben öyle. <laughs> Yalnız bana A V M mermisi lazım.
Attım.
<clears throat> Burası.
Oğlum ben habire vurup duruyorum lan.
Sen sisin içine rastgele mi atıyorsun?
Ha.
Ben atamıyorum. Dört tane var sınırlı sayıda. <laughs> Hadi lan, son anda solla yapacağı tuttu adamından. Bak tepede arkaya kaçtı.
Marked a location.
Ağacı baydım. Ömür abi çek. Bu ağaç.
Marked a location.
Aa, öldü öldü.
Direkt öldü.
Direkt öldü. Son iki mermi.
Birisi alana koş diyor bak. Alana koş diyor birisi.
Ömür abi şu tarafa dürbün aç.
Marked a location.
Bak o taraftan bir yerden koşacak adamlar.
Yok yok, köprü tarafında adam. Köprü tarafında.
Hayır, o arkaya bir kişi gitti, ben gördüm.
Gördüm, ben de gördüm. Bir kişi.
Teke tek kaldık. Ee, teke tek onlar ya.
Köprü tarafından geliyor adam herhalde.
Ömür abi nereye?
Yok, öylesine bir çalıya doğru sıktım.
Gördüm.
Adam karşında işte sürünüyor.
Abi
Marked a location.
Nerede?
bagdan görünüyor. Bagdan.
Ceyhun
Bagdan görünüyor. Ben de bagdan görüyorum. Dürbün açınca görünmüyor. Ömür abi burada sürünüyor adam.
Marked a location.
Son bir mermi.
bence arabaya binin, arabayla basın.
Dur abi.
Göremiyorum ama araba lazım hakikaten bize.
Ben tamam silahı değiştireceğim. Bir dakika bekleyin abiler.
Arabaya atıyorlar.
Aldın onu da.
Baygın.
Tamam. Tek kişi kaldı. Tek kişi kaldı. Bin.
Fatih abi ne yapıyorsun la?
Fatih.
Ömür abi bin.
Ömür bin, Ömür bin. Ömür bin, tek kişi kaldı.
Ömür abi bin.
Nerede adam? Üstüne mi sürüyorsun?
Önümüzde. Ömür abi burada bir yerde.
Burada solda. Sol. Evet. Oyuncaktın ya.
Yerini tam bilmediğim için burada kaldım.
Diğeri nerede bunun?
Kaldırmış ama.
Burada burada burada. Zıplıyor.
Gördü, zıplıyor, zıplıyor.
Vurma vurma vurma.
Ban yemeyin, vurun.
Vurma vurma.
Ban yersiniz, vurun.
Aç kimin aç.
Bildirirler şimdi sizi. Vurun direkt lütfen.
Tamam kardeş, eline sağlık.
Eyvallah.
Eyvallah.